Evet arkadaşlar, geri döndük. Dediğimiz gibi on dakika oluyor. Ee, on dakika olduğu için e, arka arkaya video atıyoruz.
Aynen. Sen çabuk yanına gel.
Zaten e, sadece e, tavuğu koydum. Şimdi e, Nether'e gidiyoruz. Nether'e gidiyoruz. Aynen, Nether'e gidiyoruz. Dın. Dın dın dın.
Hadi be oğlum, ışınlanabiliyorsun ya.
Biliyorum.
Öyle çık yukarı. Dın dın dın. Dın dın dın. Tabii ben uçabildiğim için. Zıpla, zıplayarak ışınlan. Aa, ışınlanamıyorum. Hadi gel gel.
Neyse dur, şöyle ışınlanayım bari.
Nasıl ışınlanıyor?
Şöyle buraya çıkacağım öyle.
Oha, portalın tepesine gel.
Hop çıktım lan oley.
Hadi gir.
Hadi gidiyoruz.
Ben hiç girmedik. <laughs>
Ben girdim valla.
Oh, giremedim. Ben girdim.
Hay amına kodum.
Lan ne yaptın lan? Portalı kırdın lan.
Amına kodumu gaz attı.
Oğlum.
Geri dön, geri dön, gaz attı. Amına kodumun.
Oğlum kırıldı, portal kırıldı lan.
Ha siktir.
Abi.
Çabuk şey gel.
Nasıl gireceğim?
Gel yanıma gel.
Abi ya, elimdeki bir şeyi kaybettim ben ya. Neydi? Lan kazmam gitti ya. Unuttum orada ben kazmayı.
Bak şimdi hafifçe gireceğiz. Hemen kaçacağız. O amına kodumun şeyini.
Ben onu yok etmesini bilirim. Ben onu bir ok manyağını tutayım da görsün olmaz. Lan çık lan.
Abi kasıyor da ya.
Heh. Ya.
Neyse Allah'tan ölmüyoruz.
Allah ya, benim kazma gitti. Sende var mı? Sen diamond kullanıyorsun. He. Ha geldi lan.
Video dışına yaptık arkadaşlar buraları kazıp.
Aynen arkadaşlar. Yoksa şey ölürdük, burada direkt lav vardı, bakın yanımıza gösterelim size. Ben yavaşça göstereyim. Lan ne bağırıyor lan? Doğuruyormuş gibi. Aa! Gel o zaman, ben portalı işaretlemiştim, gidelim arayalım bir şeyler. Aa, lava düştüm. Lava düştüm. Ha.
Ölmezsin.
Acıkmışım lan ben. Aa Nazmi ya. Lan uçuyorum. Gel.
Nereye gideceğiz? Şey, evet portalını arayacağız.
Gelsene o sen karşındayım ben.
Oo burada. Şey burada.
Nerede?
Ben buldum şeyi.
Nerede? Şey, şey nerede?
O da.
Dur bakayım. Nerede lan? Sen neredesin?
Buradayım burada.
T P Ozan yazıyor. T P Ozan. Geldim. Neredesin lan?
Kaleyi buldum.
Nerede kale?
Allah.
Yok lan burada kale. Dur şu domuzu alamak.
Kale. Vurma domuz adamları vurma.
Dur. Tek be oğlum.
Ha, vurma işte. Tek adama vurursan hepsi dalıyor. Vurma.
Çok geç.
Vurma vurma.
Vurmadım be, şaka yaptık.
Ay Allah'ım ya.
Yok bak domuz adam orada da var, yok.
Vurma diyorum işte, anlamıyorsun ki.
Ben bunu okuyabilir miyim ya? Ne tatlılar. Gelin team olalım.
Bak şimdi vuracaksın ya.
Tamam. Gelin team olalım size. Team team. Bak bana evet diyor. Sizi diyor. Hadi gel. Oha oyun acayip kasıyor. Hop.
Kaleyi bulamadım ya.
Oğlum neden buldum diyorsun?
Şeymiş lan, Morocco muymuş?
Ben buldum galiba. Lan ha, teleport şu tarafa gitmem lazım. Hmm, ben buldum galiba. Ben bir bakayım. Sen yanıma gelme. Bu tarafa gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ben bulacağım. Ben bulacağım. Aa, lagda kaldım. Lagda kaldım. Ben çıktım. Ben bulabilirim. Oha, magma küpü var burada oğlum. Dalmasınlar lan bana.
O beyaz şeylerden topluyorum. Neydi lan adı?
Nether kuvarsı.
Heh, onlardan topluyorum.
İyi yapıyorsun da. Ben şimdi galiba buldum. Üstünde şey. Ben buldum. Galiba. Ama gelmiyor. Dur lan. Buradan neden gidiyorsun? Ya yürü lan. Gelme lan. Git lan. O ben kovalıyorlar beni. Magma küpleri beni kovalıyor.
Duvarın içine girdim lan.
Aferin lan. Bug'a girmiş şimdi. Neredesin sen? T P'liyim.
T P'lenme.
Neden?
Ben, sen bana T P'lenmeme izin vermiyorsun.
Ben ne bileyim oğlum, ben seni T P'li, T P'lemiyorsun ki sen bana.
Ya dedin ya bana T P'leme.
T P'le, T P'lenmiyorsun dedim bana. Yani olmuyor, sen deneyince olmuyor, ben deneyince oluyor onun için. Dedim ben sana hani.
Neyse.
Zaten portalı işaretledim ben. Nereye gidiyorsun lan iki dakikada? Çok ışınlanıyorsun, çok.
Işınlanıp ne yapacağım oğlum?
Bak yine ışınlanıyor bak. Dur beni bırakma burada.
Emrecan ne yapabileyim şimdi?
Heh geldim. Yetiştim. Oğlum oyun çok kasıyor ya.
Gitmek istiyorum buradan.
Kim?
Ben.
Gaz mı geldi?
Hayır, buradan direkt gitmek istiyorum. Cehennem burası. Yanarım yanarım.
Yanarım ateşlerde yanarım. Kül olup savrulurum.
Ne yap? Ozan yanarım.
Yanarım.
Hoppala ben yanıyorum. Uuu.
Buldum.
Neyi buldun?
Kaleyi buldum. Hem de tamamen şansa buldum.
Büyük bir... Oğlum oyun kasıyor. Bak o kadar kasıyor ki. Ben şuradan o Blaze keseceğim bak şimdi ben. Yanıma gel benim. Aa Blaze'lere bak, Blaze'lere bak. Oo tek attım Blaze'e. Uuu ben burada kas.
Ben de hepsine tek atıyorum lan.
Gelin lan. Gelin lan. Gelsenize. Ne oldu lan erkekliğiniz ne?
Hepsine tek atıyorum.
Oğlum erkekliğiniz kime lan size? Şerefsizler.
İyi ya, burayı bulduk.
İyi ya. Sen neredesin? En üstte misin? Dur bakayım ben T P'liyim.
Yanarım yanarım.
Aha. Blaze, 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 Blaze. Hayır. Lezbiyen, lezbiyen. Şerefsiz. Bak. Senin ananı var ya. Küçükken ben kovalamıştım. Biliyor musun? Aa. Aha Blaze, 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 Blaze. Lan ya oğlum oyun çok pis kasıyor ya. Ne bir şeye vurabiliyorum.
Abi kaç.
Kancamı kullanacağım artık. Olmuyor.
Emircan yardım et.
Neredesin? Ölmezsin ki. Oha! Oğlum siyah Wither buldum. Ozan Wither buldum lan.
İşte de, demin, demin bana vuran oydu.
Şerefsiz. Oha beni zehirledi. Tabi bu bana çarpmaz. Çünkü ben Batman'im. Aa karşıda da var. Patlatayım ben şunu lan.
Of abi ya.
Şerefsiz. Sen benim arkadaşımı mı zehirledin?
Zehirlemedi beni, aşağı düşürdü lava. At.
Gelirsin canım benim.
Evet arkadaşlar, ee, Nether'dayız. Bakacağız etrafa falan.
Oo, oyun kasıyor. Yardım edin.
Burada arkadaşlar dediğimiz gibi e, video dışında gene yapabiliriz.
Neredesin lan Blaze? Keseyim mi lan? Oha lan kim atıyor lan? Bak.
Voila.
Oo, patlattım. İçinden bir şey çıkıyor bunun ya bayağı bir. Hayır lava düştüm.
Tek vuruşta alıyorum lan bunları.
Ben mi? Burada bir şey değil. Kemik lazım bize. Ben kemik topladım. Kemik tozu vardı. O zaman bug'a girdim anca. Senin yanına gelmem lazım hemen. Ha, bug'a girmiş. Oha lan Blaze'lere bak. Dur ben okuyayım onu.
Abi aşağı düştü şeyi.
Şurada da var bir tane.
Demiri.
De Blaze'den demir mi?
Çubuğu.
Bende var üç tane. Sende kaç var?
Bakayım. İki tane var.
Aha. Blaze'lere bak be. Aha kes. Of.
Evet arkadaşlar.
Blaze kaynıyor, Blaze kaynıyor, Blaze.
Video bitiyor. Ee, görüşmek üzere. Bir dakika, hemen bir dahaki videoya gireceğiz.
Aynen arkadaşlar.
Görüşürüz.